Değerli öğrenciler, herkese merhaba. Toplam Kalite Yönetimi dersimizin beşinci videosuyla birlikteyiz. Bu videomuzda da toplam kalite yönetimi açısından önemli bir kavram olan kalite maliyetleri konusunu ele almaya çalışacağız. Şimdi öncelikle tabii kalite maliyeti kavramının nasıl tanımlandığına bakarak başlayalım dersimize. Daha sonra burada kalite maliyeti türlerinden bahsedeceğiz. Bunlar bizim için biraz önce bahsettiğim gibi oldukça önemli. Toplam kalite yönetimi yaklaşımının temel varsayımlarından bir tanesi de kaliteyi arttırarak maliyetleri düşürmek ya da elimizdeki sınırlı kaynak olan, elimizdeki sınırlı kaynakları en doğru verimli bir şekilde kullanarak maliyetler açısından bir tasarruf oluşturabilmek. Bu yönüyle kalite maliyetleri kavramı bizim için oldukça önemli. Şimdi kalite maliyeti kavramını şu şekilde tanımlayabiliriz. Meydana gelebilecek hataları önlemek amacıyla yürütülen faaliyetlerin, planlı kalite muayenelerinin ve ürünün üretimi sırasında veya müşteriye tesliminden sonra görülen hataların sonucunda ortaya çıkan maliyetlere biz kalite maliyetleri adını veriyoruz. Buradaki tanımdan hareketle de aslında dört tane kalite maliyeti türü karşımıza çıkacak. Birazdan bu maliyet türlerinden bahsederken tekrar bu tanıma geri dönelim ve e, burada aslında e, bu dört kalite maliyetinin tanımlanmış olduğunu tekrar göstermiş olalım. Tabi burada şunu da ifade etmek lazım. Kavramı tanımladıktan sonra kalite olgusu ya da kavramıyla maliyetler arasında anlamlı bir e, ilişki olduğunu söyleyebiliriz. Yapılan bilimsel çalışmalar bize şunu gösteriyor. Biz kaliteyi arttırdığımız sürece maliyetlerin azalışı ve verimliliğin yükselişi şeklinde bir ilişki söz konusu olabiliyor. O yüzden bizim kaliteye odaklanmamız gerekiyor. Tabii burada şunu da ifade etmek gerekir. Kalitenin artışı tabii ki maliyetleri azaltır, verimi yükseltir. Bu noktalarda hemfikiriz. Ancak şu, bunu şu şekilde anlamamak lazım. Kalite maliyetleri kavramının önemli olduğundan bahsederken, maliyetleri azaltmanın öneminden bahsederken şunu da belirtmek gerekiyor. Her maliyet azalışı kalitede artışı beraberinde getirmeyebilir. Ee, burada bizim için önemli olan unsur kaliteden ödün vermeden maliyetleri mümkün olduğunca düşürebilmek. Odaklanmamız gereken konu bu. Yani buradan hareketle de bizim aslında öncelikli olarak maliyetleri düşürmeye değil, kaliteyi arttırmaya odaklanmamız gerekiyor. Biz zaten kaliteyi arttırdıkça maliyetlerin zaman içerisinde düşeceğini de kolaylıkla görebiliriz.
Şimdi işletmelerdeki kalite maliyetlerine baktığımızda biz bunların genellikle ölçülebilen maliyetler olduğunu söyleyebiliriz. E, fakat kalitesiz üretim sonucu işletmelerin katlandığı bir takım maliyetler olabiliyor ve bunları tam anlamıyla hesaplamak ya da bunlar hakkında tahminde bulunmak ilk etapta oldukça zor olabiliyor. Bunları ilk etapta tespit edip e, bunların üzerine odaklanmak da çok kolay değil. Ancak bunlar uzun vadede olumsuz etkileri beraberinde getirebiliyor. E, o yüzden e, burada biz genellikle ölçülebilen ama kalitesizlikten kaynaklanan maliyetlerin genellikle e, hesaplanmasının ve tahmin edilebilmesinin zor olduğunu, bunların ilk etapta hemen görünemediğini ama uzun vadede ciddi olumsuz etkileri de beraberinde getirdiğini söyleyebiliriz. Şimdi kalite maliyetlerini dört ana grupta ele alacağımızı söylemiştik. Bunlar nelerdir diye baktığımız zaman önleme maliyetleri, ölçme ve değerleme maliyetleri, iç kalitesizlik maliyetleri ve dış kalitesizlik maliyetleri şeklinde bunlar karşımıza çıkıyor. Şimdi dikkat ederseniz öncelikli olarak önleme maliyetleri diyoruz ki bu zaten bizim için toplam kalite yönetimi yaklaşımı içerisindeki en önemli maliyet türü. Neden böyle? Çünkü biz toplam kalite yönetimi yaklaşımında neyi savunuyoruz? Hataları ortaya çıktıktan sonra düzeltmek maliyetlidir. Bunun bize zararı çok daha fazla olur. Bizim yapmamız gereken hatalar ortaya çıkmadan önce bunlarla alakalı önleyici tedbirler almaktır. O yüzden bizim için en önemli noktanın bu olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra ölçme ve değerleme maliyetleri var. Birazdan detaylarına bakacağız. Burada dikkatinizi çekmek istediğim noktalardan bir tanesi de üçüncü ve dördüncü maliyet türlerine baktığımızda biz artık bakın kalite maliyetleri değil kalitesizlik maliyetleri adını veriyoruz. Neden kalitesizlik maliyetleri adını veriyoruz? Çünkü bu maliyetler karşımıza üretimden sonra çıkıyor. O yüzden bunları kalitesizlik maliyeti olarak adlandırıyoruz. Şimdi bu dört e, kalite maliyeti türü aslında bir önceki slayttaki yapmış olduğumuz kalite maliyeti tanımının bir e, genel çerçevesini çiziyor. Şimdi tekrar dönelim e, tanımımıza, bir önceki slaytımıza. Ne dedik bakın burada öncelikli olarak meydana gelebilecek hataları önlemek amacıyla yürütülen faaliyetlerin. Bu kısım aslında bizim için önleme maliyetlerini ifade ediyor. Planlı kalite muayenelerinin, bu da ölçme ve değerleme maliyetleri e, kısmını oluşturuyor. Ürünün üretimi sırasında dediğimizde iç kalitesizlik maliyetinden bahsetmiş oluyoruz. Buradaki iç kavramıyla şu, bu şey, şu, bu iç kavramı şu şekilde aklınızda kalsın. Ürün üretilmiş ya da üretiliyor ve hani bu fiziksel olarak nerede? Hala o firmanın, o fabrikanın içinde.
Dış kalitesizlik dediğimiz zaman da tanımın son kısmına geldiğimizde müşteriye tesliminden sonra görülen hatalar sonucunda ortaya çıkan maliyetler. Bunlar da artık neden dış kalitesizlik diyoruz bunlara? Artık ürün fiziksel olarak firmanın, fabrikanın dışına çıkmış ve müşteriye ulaşmış. Bu noktada karşımıza çıkabilecek hatalardan kaynaklı maliyetlere de biz dış kalitesizlik maliyetleri diyoruz. Şimdi şuraya tekrar geri döndüğümüzde şu ön bilgiyi de paylaşalım ve ondan sonra bu her kalite maliyeti türünü ayrı ayrı inceleyelim. Burada bir, iki, üç, dört diye bunları sıraladığımız zaman birden dörde kadar giden süreçte kalite maliyetlerinin çok ciddi anlamda arttığını, işletme açısından zararının çok arttığını, e, telafi edilebilirliğinin azaldığını söyleyebiliriz. Yani önleme maliyetlerinde sizin katlanacağınız maliyetler bir hatayı önlemek için çok daha düşük olabilir. Ama mesela dış kalitesizlik maliyetlerinde bir hata karşınıza çıktığında mesela bu e, üretimin bir telafisi yok. Ürettiğiniz ürünler e, boşa gidebilir, israf olabilir ve bunun çok daha ciddi zararları söz konusu olabilir. Şimdi tek tek bunlara baktığımız zaman konu biraz daha anlaşılır hale gelecek. O yüzden önleme maliyetleriyle başlayalım. Şimdi önleme maliyetlerini de şu şekilde tanımlayabiliriz. Ee, isminden aslında büyük oranda ne olduğu anlaşılıyor. İşletmelerin ürettikleri ürün veya hizmetler için amaçladıkları kalite hedeflerine ulaşmak, belirlenen bu düzeyden sapmaları engellemek, uygunsuzluğu önlemek için yapılan bir takım ön çalışmalar nedeniyle ortaya çıkan maliyetler. Yani siz burada herhangi bir hatanın ortaya çıkmasını engellemek ya da önlemek için bir takım çalışmalar yapıyorsunuz. Ve bu çalışmaların sonucunda üretim sürecinin ilerleyen aşamalarında çok daha ciddi boyutlarda, çok daha ciddi zararlarla karşınıza çıkabilecek kalitesizlikleri ne yapmıyor, ne yapmaya çalışıyorsunuz? Önlemeye çalışıyorsunuz. Nedir bu maliyet türleri diye baktığımızda e, örnekler tabii ki çoğaltılabilir. Ama birkaç örnek burada yeterli olacaktır. Mesela kalite planlamaları yapmak. Şimdi planlama ne zaman yapılır? Herhangi bir işe başlamadan önce. Dolayısıyla siz planlamalar yaparak işi yürüttüğünüz zaman süreci daha somut adımlarla ilerletebilir e, ve daha ölçülebilir hedefler koyarak bu hedeflerinizi zaman içerisinde ölçebilirsiniz. Dolayısıyla plansız başlayan bir işte daha sonra ciddi hatalar ortaya çıkabilir ve bu bizim için ciddi bir maliyeti beraberinde getirebilir. Ama çok daha düşük maliyetle siz bir kalite planlaması yaptığınız zaman daha sonra ortaya çıkabilecek hataları önleyebilirsiniz. Ya da mesela kalite ölçüm ve test donanımlarının tasarım ve geliştirilmesi, tedarikçi garantileri, kalite eğitimi, yani mesela personelinize kalite odaklı ya da e, genel anlamda kalite odaklı ya da yapılan işle alakalı işin kalitesini arttıracak eğitimler vererek siz burada e, Yapılacak olan bir işte e, o işin yapım sürecindeki hataları baştan engelleyebilirsiniz. Yani mesela şöyle bir örnek verelim kamu sektöründen. E, kamuda çalışanlar ya da kamu sektörüne ilgi duyanlar bilecektir. E, E B S dediğimiz bir sistem var. E, elektronik belge yönetim sistemi ve bu sistem üzerinden bütün resmi yazışmalar yürütülebiliyor. Şimdi burada tabii ki bu teknik bir e, altyapı da gerektiriyor. İşte burada gelen evrakı imzalama, e, başka bir birime sevk etme, işte bir yetkiliye imzayı açma, bunlar hep teknik konular. Şimdi siz bir personel istihdam ettiniz. E, işte bu kamu personel hukukunun konusu ama bir memur bir kurumda göreve başladığı zaman aday memur olarak başlıyor. Ve bu aday memurluk sürecinde siz ona yapacağı işleri öğretiyorsunuz. Daha sonra da asalete, asaletini tasdik ederek asli devlet memuru olarak istihdam ediyorsunuz. Mesela bu süreçte E B S ile alakalı siz e, iyi bir eğitimden geçirirseniz personelinizi, bu personel bu E B S sistemini kullanırken çok fazla hata yapmayacaktır. Yapsa bile bunlar çok düşük seviyelerde kalacaktır. Ama siz hiçbir eğitim vermeden E B S konusunda mesela bu devlet memurunun asaletini tasdik ettiniz. Bu devlet memuru artık yazışmalar yürütüyor, işte evrak sevk ediyor, dilekçeler alıyor, bunları birimlere imzayı açıyor, yetkililere. E, bu konularda bilgisi olmadığı zaman ne yapacak? En iyi ihtimalle işi yaparken sürekli sorarak, araştırarak e, bu işi yapacak. Burada bir zaman kaybı oluşmuş olacak. Ya da işte e, yapmış olduğu işte bir hata, evrakta bir hata söz konusu olacak. Bunun geriye dönüşünde ciddi bir zaman kaybı, e, bunun dışında daha büyük kayıplar da söz konusu olabilecek. Ama siz daha düşük bir maliyetle, bir önleme maliyeti olarak bu personele kalite eğitimi bu konular hakkında, bu işi kaliteli yapabileceği e, noktada eğitimler verdiğinizde e, ortaya çıkabilecek hataları baştan önleyebilirsiniz. Ve bu da tabii ki maliyetler açısından önemli bir tasarrufu da beraberinde getirebilir. Ve kalite iyileştirme programlarının oluşturulması da yine burada önleme maliyetleri içerisinde ifade edilebilir. Şimdi büyük firmalara, başarılı kurumlara baktığımız zaman biz e, buralarda büyük oranda önleme maliyetleri üzerinde durulduğunu ve bu noktada çalışmalar yapıldığını görüyoruz. Ama başarısız işletmelerde, e, istediği başarıyı elde edemeyen işletmelerde ise bu önleme maliyetlerine çok da fazla önem verilmediğini görüyoruz. Bu da daha sonraki aşamalarda ortaya çıkabilecek hatalarla e, ciddi kayıpları beraberinde getirebiliyor.
Bir diğer kalite maliyet türü ise ölçme ve değerleme maliyetleri. Bunu da şu şekilde ifade edebiliriz. Kalite kontrol işleminin herhangi bir aşamasında kalite kontrol ve kalite doğrulaması gibi arzulanan kaliteye ulaşmak amacıyla yapılan tüm değerleme maliyetlerine ölçme ve değerleme maliyetleri adını veriyoruz. Bu maliyetler ürünleri istenen kalite seviyesine uygun hale getirirken ortaya çıkıyorlar. Hata tespitinden sonraki yeniden işleme, bakım, onarım ve yeniden muayene gibi işlemlerin maliyetlerini biz e, bu kapsamda değerlendirmiyoruz. E, burada genellikle şunlardan bahsedebiliriz. İşte üretim öncesi doğrulama, girdilerin muayene edilmesi, laboratuvar kabul, te- kabul testi, muayene ve testler, onaylar, stok değerlendirme gibi bir takım ölçme değerlendirmelerle e, kalite kontrol sürecinin herhangi bir aşamasında e, bu noktada yapılan ölçme ve değerlendirmeler e, bu kapsamda nitelendirilebilir. İç kalitesizlik maliyetlerine geldiğimiz zaman artık buradan itibaren kalitesizlik maliyetlerinden bahsediyoruz ve bunu da şu şekilde tanımlayabiliriz. Üretim aşamasında dış müşteriye, yani ürünün nihai kullanıcısı olan dış müşteriye ulaşmadan önce fark edilen yetersizliklerin ve hataların doğurduğu maliyetler. Şimdi burada siz ürünü ürettiniz ama henüz müşteriye ürün ulaşmadı. Ee, bu noktada tespit ettiğiniz eksiklikler, hatalar ve bunlar için katlanmış olduğunuz maliyetlere biz iç kalitesizlik maliyetleri adını veriyoruz. Bunlar genellikle müşterilerin ihtiyaçlarını karşılamada yetersiz kalacak ürün veya hizmetin müşteriye ulaşmadan önce saptanması, eksikliklerin giderilmesi, düzeltilmesi, iyileştirilmesi ya da fark edilmesiyle e, alakalı bir e, maliyet türü olarak karşımıza çıkıyor. Nedir bunlar? Mesela hurda ürünler. Siz ürünü ürettiniz ama ürün müşteriye ulaşabilecek kalite seviyesinde değil. E, ve bu noktada bu ürünü müşteriye ulaştırmıyorsunuz. Ve bu üründen ne olmuş oluyor? Hurdaya ayrılmış oluyor. Dolayısıyla bakın burada bu hurdaya ayrılmış ürünü üretene kadar geçirdiğiniz zaman bunun için harcamış olduğunuz para, istihdam ettiğiniz insan kaynağı, işte kullandığınız enerji ne oldu? Bunların hepsi israf oldu. Ama siz baştan iyi bir önleyici tedbir alarak süreci ilerletirseniz bunlarla çok fazla karşılaşmazsınız. Yine ıskartalar, fireler, ürünler arası kalite farkları, üründe yapılan düzeltme ve tamirler de burada iç kalitesizlik maliyetleri olarak karşımıza çıkıyor. Ve geldik son olarak dış kalitesizlik maliyetlerine. Burada artık maliyeti en yüksek e, kalitesizlik boyutundan bahsediyoruz.
Ürün müşteriye teslim edildikten sonra fark edilen ya da ortaya çıkan kusurlu ürün ya da kusur şüphesi nedeniyle maruz kalınan eksik kaliteli ürünler için katlanılan maliyetler de burada karşımıza çıkıyor. Mesela müşterilerden gelen şikayetler. Mesela bunların maliyeti çok daha yüksek olabilir. Siz bir ürün ürettiniz. Ürünün çok kaliteli olduğu yönünde bir pazarlama yaptınız. Ürün müşteriye ulaştı ama gerçekten o kalite seviyesinde değil ve ürün kısa süre içerisinde bozuldu ya da kullanmaya başlar başlamaz ortaya bir kusur çıktı. Ne yapacak bu müşteriler? Mesela e, online alışveriş platformlarından alışveriş yaptığımızda genelde ne yapıyoruz? Ürünle alakalı yorumlara bakıyoruz ya da işte müşterilerin e, derecelendirmelerine bakıyoruz. Burada mesela bir ürünle alakalı çok fazla şikayet varsa ne yapıyoruz? Bu ürünü tercih etmiyoruz. Bakın bir anda çok ciddi anlamda bir e, hem imaj kaybı hem de müşteri kaybı söz konusu oldu ve bunun maliyeti çok daha yüksek. Garanti süresi içinde yerine getirilen yükümlülükler yine aynı şekilde. Siz bir ürün için müşteriye bir garanti süresi verdiğinizde ürününüz o garanti süresi içerisinde bozulmayacak bir kalitede olmalı. Bunu kalite boyutlarında ne olarak ifade ettik? Güvenilirlik olarak ifade ettik. Dolayısıyla burada sizin garanti ettiğiniz süre içerisinde üründe bir aksaklık meydana geldiğinde sizin bunu gidermeniz gerekiyor ve bu da ciddi bir e, maliyeti beraberinde getirebiliyor. Mesela müşteriye e, bir ürünü sat, mesela bir telefon sattınız. E, telefon garanti süresi içerisinde sizin garanti kapsamınızdaki e, verdiğiniz taahhütlerden kaynaklı bir sebeple bozuldu e, ve işte müşteri size bunu gönderdi. Ne yapıyorsunuz? Müşteriye mesela yeni bir telefon gönderiyorsunuz ve bunun maliyeti bakın çok daha yüksek. Ya da kabul edilmeyen ve iade edilen ürünler. Mesela online alışveriş platformlarından e, alışveriş yaptığınız zaman ne oluyor? İşte mesela otuz gün içinde ücretsiz iade imkanı veriyor. Şimdi siz ürünü aldınız. Ürünü e, alırken, e, daha doğrusu ürünü sattınız. İşletme tarafından bakalım. E, İşte yüz liraya sattınız. Üzerine yirmi lirada kargo bedeli ödediniz. yüz yirmi lira bir bedel oluştu. Müşteriye bunu ulaştırdınız. Müşteri bunu beğenmedi ve tekrar size iade etti. Burada bakın sizin ürününüz bir kere sıfır değil artık. Yani bir kullanılmışlığı var. Bir test edilmişliği var. Ee, bunun yanı sıra çok fazla iade edildiğinde e, sizin imajınız hakkında olumsuz bir etki de yaratabilir bu diğer müşteriler gözünde. Ve e, boş yere bir kargo maliyetiyle de karşı karşıya kalabilirsiniz. Aslında satılan bir ürün yok, elde edilen bir kar yok nihai sonuçta. Ama sizin bunun için katlandığınız bir kargo maliyeti var ve e, bu boşa giden bir e, kaynak olarak karşımıza çıkıyor. İşte uzlaşma, satış kaybı, müşteriyle temas sağlama maliyetleri, ürün sorumluluğuyla alakalı unsurlar, bunlar da karşımıza yine dış kalitesizlik maliyetleri olarak çıkıyor. Genel hatlarıyla kalite maliyetleri bu şekilde. Baktığımız zaman Önleme maliyetleri bizim üzerinde en çok durmamız gereken maliyet türü. Burada ne kadar çok yatırım yaparsak aslında bizim önleme maliyetlerinde yaptığımız şey yatırım. Diğerlerinde yaptığımız şey büyük oranda harcama. İkisi arasında ciddi bir fark var. Ne kadar çok yatırım yaparsak o kadar çok üretim sürecinin sonraki aşamalarında ortaya çıkabilecek hataları ortadan kaldırmış oluruz. Dolayısıyla da kaynak tasarrufu, e, maliyetlerin düşüşü söz konusu olur. Maliyetler düşük olduğu zaman da biz sonuçta bir hem ulusal hem küresel bir rekabet ortamı içerisindeyiz. Rakiplerimizin önüne geçebilmek için ne yapmamız gerekiyor? Önce bir kere maliyetlerimiz düşük olacak. Bu maliyet düşüşüyle beraber piyasada e, rakiplerimize göre tercih edilebilir fiyatlarla ürünleri e, sunabilmeliyiz. Buradan kar da edebilmeliyiz ve rakiplerimize rekabet edebilmeliyiz. E, ama işte ilerleyen aşamalara geldiğimizde, özellikle de iç kalitesizlik ve dış kalitesizlik maliyetlerine geldiğimizde baştan küçük görüp önemsemeyip yapmadığımız yatırımların, e, katlanmadığımız maliyetlerin ileride karşımıza çok daha ciddi ve geri dönülmez bir şekilde e, karşımıza çıktığını görebiliyoruz. O yüzden e, bu konuda bizim için oldukça önemli. Bu şekilde kalite maliyetleri konusunu da tamamlamış oluyoruz. Beşinci videomuzu da bu şekilde bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Sayfamızın, hesabımızın gelişimi, daha çok öğrenciye ulaşması, daha çok fayda sağlaması adına sizlerin katkıları bizim için çok önemli. Katkı sağlayan tüm öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.